Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Diversey Taskı Clean Extra temizliği deneyeceğiz. Şöyle arkasına çevirdiğimde alkil alkol bulunduğunu söylüyor. Cildi ciddi göz hasarına yol açar, metalleri aşındırabilir, göz ve yüz koruyucu kullanın, gözle temas halinde de belirli yerleri arayın diye belirtilmiş. Bu çok övülen bir lavabo tuvalet temizleyiciydi. Bu yüzden ben de marketten aldım ve şimdi sizlerle birlikte ben de açıp deneyeceğim. Bu şekilde açtım. Lavaboma döküyorum ve ovuyorum. Ağır bir kokusu var. Onu belirteyim. Ama temizliği de bence güzel. Şöyle sabunlarımı da temizleyeyim. Lavabomu da ovayım. Şimdi bakacağım şu gövde kısmında. Bakın parlatmış. Gayet güzel temizlemiş. Şu kısımları durulayacağım hemen. Burada da gayet güzel bir temizlik sağlamış. Şunu durulayayım. Sabun atıkları oluyor ne yazık ki katı sabunda. Bu da güzel sayılır. Tek elle iyi performans sağlamış diyebiliriz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.